Meme kanseri son yıllarda dünyada maalesef sıklığı artmakta olan bir hastalık grubu. Özellikle kırk yaş üzeri bayanlarda sıklığı giderek daha da artmakta. Meme kanserinin belirti ve bulguları: memede kanlı pembemsi akıntı, memede ele gelen kitle, meme cildinde portakal kabuğu görünümü, balık pulu görünümü. Meme kanserinin tanısında en önemli şey hastanın kendi kendine yapacağı meme muayenesi. on sekiz yaşından itibaren tüm kadınların ayda bir defa kendi kendilerine meme muayenesi yapmasını öneriyoruz. Meme kanseri tanısında görüntüleme yöntemleri olarak da mamografi ve meme ultrasonografisini kullanıyoruz. Memede ortaya çıkan lezyonların, özellikle şüpheli lezyonları tanımlayabilmek için memeden biyopsi yapıyoruz. Erken teşhis ve tanı için mutlaka bir genel cerrahi uzmanına başvurmanızı öneriyorum.